Arkadaşlar, hepinizi kanalımda hoş bulduk. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni çok güzel kareleri siz değerli izleyicilerim için topladım. Umarım beğenirsiniz. Yeni karemizde Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu çok güzel dans ediyor değerli izleyicilerim. Öyle bir dans ediyorlar ki izleyicilerimizin hepsini ekrana kilitlediler. Sizler de sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Videolarımızı severek izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.